Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a devam ediyoruz. Ben burada bayağı bir kupa kastım. İşte bu arada ben bu kulüpten çıktım arkadaşlar. Ben bu yani yeni arkadaşların kulübüne geldim. Üç, üçlüler diye. Yani orada da bizim kulüp şurada arkadaşlar, göstereyim. Arkadaşlar bu arada kanalımıza bir kişi abone oldu dün. Ona teşekkürler. Ayrıca bizim şey burada gördüğünüz gibi. Zaten çok kişi girmiyordu arkadaşlar. Bu, bu benim tanıdıklarım arkadaşlar. Bu Ahmet Ali tanıdığım. E, siyah giyen genç bu. Sonra bu. Bunların hepsi benim tanıdığım arkadaşlar. O yüzden bugün Ahmet'le oynamayacağım. Şuradan abi davet atalım. Yok, geri atmayacağım. Bunu rahatsız etmeye alacağım kendime. Çünkü video çekiyorum. Şimdi şuradan bir karla arkadaşlar e, savaş topu gireceğim. Plaj topu harita. İşte bu arada ben biraz hastayım. Onu da söyleyeyim. Bunları hemen almamız lazım. Çünkü bunlar çok kolay kişiler. Ya gol. İki kişinin arasından Roberto Carlos gibi atıyorum. Hop, yavaş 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 yavaş. Onun arabası var. Gitti karşıya açtı, bir vurdum gol oldu. Onun arabası var. Güzel mi güzel mi? Şoförü de var. Özel mi özel mi? Bastı mı gaza? Gider mi gider mi? İşte bugün elliye belki gelirim belki gelemem. İşte bu arada ben köye geldim. Videoda izleyebilirsiniz. Videomda var. O havalimanına indik diye. Onu da izlemeyi mutlaka unutmayın. Şu anda arkadaşlar bir saniye. Hı, tamam. Şöyle şurada kaldım. Uy, bu rakipler sağlam gibi görünüyor. Şöyle şöyle hareket. Onun arabası var. Güzel mi? Vur vur kaleye. Uf, adam pro çıktı. Nasıl bir vuruştu ya? Onun arabası var. Güzel mi? Güzel mi? Uy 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 uy.
Ya bizim bu adam niye kalenin önüne şey koydu ya? Şimdi kale açılacak oradan bir adam geçse. Şöyle patlatalım mı golü? Pas vereyim mi? Pas vereyim mi? Neyse ben kaleye doğru gideceğim. Kale dolu. Şu an adam ultisini atacak. Ve ben öleceğim galiba. Şöyle vurdum. Keşke biraz yakında olsaydım mı? Oradan nasıl çıktım ya? Şöyle. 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 Adamı yaklaştırmıyorum. Ama öleceğim. Ölmedim. Ya oy. Az daha gol yiyorduk. Bu Bo'nun şeyinden yüzünden. Bu Bo'nun aksesuarından yüzünden. Konuşamadım. Bu Bo'nun aksesuarı yüzünden az daha gol yiyorduk. Görüyor musun? Şimdi karşıda bir tane adam gidecek. Kırdı orayı. Bir yeri daha kırsın. Kırdı mı kırdı. Ben buradan çıkmam lazım. Roberto. Hadi be. Of, gol ama o. Gol. Ya. Roberto Carlos. Roberto. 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 Top aldı Roberto. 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 Roberto Carlos topu aldı, vurdu, gol. Gol gol. Roberto Carlos. Arkadaşlar bu arada Roberto Carlos futbolcu. İkide bir de Roberto Carlos diyorum da. Kulüpten birileri dört E kulübe katıldı. dört E kimmiş ya bakalım. Ee, tamam Mortis varmış ya. Ama her savaşçı var mübarek. Daha dört bin yüz elli kupada iyi savaşçısı varmış. Bu dört E kıdemli üyeymiş ha, tamam. Bu dört E nereden çıktı ben de anlamadım da. Şimdi gelen geliyor, gelen geliyor. Devam ediyoruz. Şu anda Ronaldo. Ronaldo verdi pasını. Şöyle. Şöyle. Şöyle bir gidiş. Ya oradan biraz daha şey olsaydı oradan vuracaktım da. Arkadaşlar orada konuşmadım. Full konsantre oldum. Ama olmadı yani. Bir şey olmayınca olmuyor. Şu tareti ben yok edeceğim çünkü çok kaşınmaya başladı taret. Ama gol yedik ya. Şeye bakıyorum diye tarete. Üf.
Ya bu yavaş. Ben yanlışlıkla ultimi açmışım. Kır orayı. İşte bu. Roberto, Roberto, Roberto Carlos. Nasıl gol olmadı ya? Gol olacaktı ama. Üf. Bu işte kesin Konami'nin parmağı var. Böyle pas verin. Şöyle yanlış. Adam vur ultiyi. Ya. Gol yiyeceğiz ikinci defa ya. Şöyle. Oy. Yavaş kardeş. Bu Ronaldo çıktı mübarek. Oy, patladı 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 patladı. Şöyle bir vuruş. Hadi be. Orada Dynamike olmasaydı var ya. Goldü. Orada anlayacağım. Anladılar hemen ultiyi çakacağımı. Ya. Ben yanındaki adamla ilgileniyordum. Öbür adama ay- ayağın topu olana bakmadım. Gol yedik. Bu Ahmet de dörde. Maşallah. Adamda bende olmayan karakterler var lan. Piper yok. Mortis yok. Pam yok. Bak işte böyle yani adamlar. Bu adam mesela on bin kupada otuz yedi tane karakteri bitirir. Neden diyor sorarsanız dört bin kupada adamın bir sürü karakteri var yani. Oy, şuradan bir adam çıktı mı çıkmadı. Şöyle ben şu oraya bakıyorum. Yoklar. Topu aldım. Şurada bir tane adam var. Allah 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 Allah. Hı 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 şöyle. Ronaldo. Ronaldo attı goldü. İşte oradan ben yön veriyorum adamlara. Oradan adamlar vuruyor. Vur ultiyi. Adam hayatta kaldıysa bravo diyecektim de kalamamış. Şöyle. Şöyle. Roberto. Roberto. Roberto Carlos. Ya. Ultiyi açtım oynamak için yerimden. Şöyle. doksan dokuz canla kaçan çocuk.
Aa, Tara vurdu. Ee, videonun dakikası kaç bu arada? Bakamam videonun dakikasına. Şöyle bir vuruş, iki vuruş, şöyle üç vuruş. Şöyle bir, şöyle iki. Allah, vuramadım onu. Şu. Oy. Hadi bizimkiler, bizimkiler. Bizim adamlar gol atacak mı? Gol, gol, gol. Daha fazla Brawl Stars istiyorsanız arkadaşlar, daha fazla Brawl Stars istiyorsanız, istiyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Beğen butonu kırılsın. Şöyle bakıyorum. Heh, buradan Nita'yla. Nita var arkadaşlar bende. Onunla oynuyorum. Nita, Nita, Nita. Uy, bir. Puy iki. Roberto, Roberto, Roberto. Uy. bin altı yüz otuz dört canlı adam aldım. Ben Ronaldo çıktım mübarek. Ben seni şimdi Nita Nice'ı. Ne oldu? Kendin öyle bir şey sanarsan öyle olur. Carlos'u dondurdum arkadaşlar, gördünüz. Orada çok kaşındı kendisi. Onun arabası var. Güzel mi güzel mi, şoförü de var. Roberto. Roberto vurdu. Ya. Gol yedik. Yemedik. Gol yedik. Sonra bir maç kazanırsam küçük kutu geliyor. Ondan da bir karakter çıkmasını istiyorum ya. Çünkü uzun zamandır karakter gelmiyordu. Yine artistik tarsarlar, yine de özgüler. Onun arabası var. Güzel mi güzel mi, şoförü de var. Adamlar dalga geçiyorum ya. Şöyle. Hii!
Şeyim bitmiş ya. Ayı pençesi bitmiş. Bak Ronaldo'nun şutunu çekme bana. Buradan çekecek. Çekemedi. Böyle bir, iki, üç. Ölmedi. bir, iki, öldü. Şöyle ayı pençesi de yok ya şimdi. Hı, hı. Sen, sen onlara vur, ben buradayım. Yani vur. iki, üç, dört olmadı. Ya. Yine mi gol yedik? <gasps> Yemedik. Sen de ne yapıyorsun? Deli ya. Orada kalenin önüne gelmişiz. Artistik taslamasana orada. Arkadaşlar hemen şu yüzü alıp onu savaş duruma devam edeceğim. O yüzden tek hesaplaşmaya girdim. Tek hesaplaşmanın haritasına bakmadım ama. Pro Efe. Ben bu Nita'yı çok seviyorum arkadaşlar. Ben bunu yirmi rütbeye kadar çıkarmayı düşünüyorum. Bu on kupada gelen karakteri yeni rütbe yapıyorum ya. Bak böyle kıyak yoktur. Hop hop. Ya bu şey mi? Değilmiş. Dedim aksesuarın şey mi? Ya git. Bak ayı pençesini atarım ölürsün ha. Gel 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 gel. Arkadaşlar bu arada aksesuarları ikiye düşürmüşler. Neden yaptılar bilmiyorum bunu. Hadi öldür. Daryl'ı öldür. Can dakika on dört. Yanlışlıkla para şey attım ya. Ya git ya abi. Üf. Şu an kupa düşe düşe ilerliyoruz. Acilen bir maç kazanmamız lazım. Cümle bulamadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı atışta öldürüyor ya. mister P gel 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 babana gel. Sen kendini noob mu sandın ya? <laughs> on kupada gelen karakter kendisi de gizemli ya arkadaşlar. <coughs> Oh. Şurdum ya. Oh.
Öf, hastayım ya. Burada birim var. Aa, Bibi, Bibi, Bibi. Gel gel gel. Bak gel. Of, gelme. O şurada Brock var. Brock kaçlık? Beşlik. Abo kaç. <gasps> Öfke alıyor. Abo. Bana gelecek. Gelmedi. Ulti atma. Ya gelme lan bana doğru. Üf. Üf. Ben de çok sinirlendim ya. Bu ne abi? Ben savaş topu gireceğim ya. Hesaplaşmadan bıktım usandım. Adamın adı Y B J. Gerçek Y B J'ye mi bakarız? Video mu çıkacağım yoksa? YouTuber YouTuber'a karşı. Y B J'ye benziyor lan bu. Yok be, Y B J'de kılıçlı ölür mü ya? Ya sen bana pas ver. Noob ya. Sanki oradan topun görünmeyeceğini mi sanıyorsun? Oy adam pro. Leon. Leon adammış. Topu bana ver, topu bana ver. Şöyle hareket ve gol. Ve savaş kutusundan bir karakter verir mi? Verir mi? Açtım. Vermedi ya. Abi kaç aydır bir karakter vermiyorsun ya. Uğur Böceği B'nin kostümünü aldım bu arada arkadaşlar. B de çok güzel. Yani kostüm güzel. Bir Mortis ver ya. Mortis istiyorum. Mortis, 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 Mortis. Gale. Bu arada karakter çıkarma taktiğinden başka karakter çıkarma taktiğini deniyorum ama hepsi yalan. Kendi karakter çıkarma taktiğimi yapıyorum, çıkmıyor. Arkadaşlar bu arada ben bu şeyleri istemiyorum. Ee, destansları çünkü en iyisi bu. B ve Frank, Bibi. Onlar en iyisi arkadaşlar. Ben de şeylerde e, gizemlerde Mortis istiyorum ya. Mortis, Mortis, Mortis.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada Anne Eğlenceli Dünyası, Zeynep Akkoç ve Hatice Akkoç kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ama şey kapatalım. Görüşmek üzere, bay bay.